Hepinize merhaba. Borsa, forex ve kripto hakkında daha hızlı bilgi almak için Instagram sayfasında hgvtrade diye aratabilir ve burada bizi takip edebilirsiniz. Özellikle hikaye kısmında arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi gün içerisinde borsa, forex, kripto hakkında size bilgilendirmeler yapıyorum. Aynı zamanda profilde hem Twitter, YouTube adresi hem de ücretsiz olarak katılabileceğiniz Telegram adresinin linki mevcut. Bunu kullanabilirsiniz. Bunun dışında hgvtrade.com sitesine girip HGV Trade'in ne yaptığı hakkında burada detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında bize ulaşmak istiyorsanız eğer en son kısımda, sayfanın en sonunda bizimle iletişime geçin bölümünde adınız, soyadınız ve e-postanızı yazıp mesajınızı bize gönderebilirsiniz. Evet, merhaba. Forex'te majör paritelere, ons altın ve dolara bakacağız. Ghost Fibo ile bakacağız. Yalnız şunu da hatırlatayım. İşinize yarayacaktır. Instagram hgvtrade sayfasında Forex ile alakalı bir paylaşım yaptım biraz önce. Yeni bir algoritma siteye eklenecek. Şu an henüz eklenmedi. Hesaplamalara göre ben buraya koydum. hgvtrade Wave Slow Trend algoritması. Bir de bunun fast'i gelecek. Bunun üzerinden de Instagram üzerinden takip edip buradan bakabilirsiniz. Ghost Fibo'dan inceleyeceğim. Buradan da teyit etmeye çalışacağız. İkisi katkı sağlayacaktır. Şimdi USDtry ile başlayacağız. Hemen siteye geleyim. USDTR'ye incelemesine başlayalım kısa kısa. Bu arada bazen sitem eden arkadaşlar oluyor. Mesaj atıyoruz, cevap gelmiyor. Şunu söyleyeyim. Instagram'da, Twitter'da veya Facebook'ta beğeni ve yorumlarla bizim yanımızda olan arkadaşlara mutlaka dönüş yapıyorum. Eğer bir öneri istemiyorlarsa mutlaka dönüş yapıyorum. Onu söyleyeyim. Önceliği de onlara veriyorum. Çünkü çok fazla paylaşımımız var YouTube'da, Instagram'da. Burada katkısı olan arkadaşlar bir şey sorduğu zaman dönüş yapıyorum. Onun dışında arkadaşlar yani belki bir yıldır, 2 yıldır takip edip de hiçbir şekilde beğeni ve yorumla destek olmayan arkadaşların mesajlarına çok fazla, çok hızlı dönüş yapıyorum. Gerçekten çok yoğunuz. Artı birazcık da emek, ekmek meselesi. Yani sizin de bize katkınız olsun diye bir şey söyleyeyim. Bu da çok abes bir şey değildir sanırım. USDTR'ye hemen başlayalım. Şimdi ayı sezonundaymış USDTR'ye. Bu ayı sezonu demek yeni başladı demek değildir, bunu unutmayın. Şu an baktığımızda ayı sezonunda ve 8.51 8.53 direnci görünüyor. Ne demişiz? Ek bilgi kısmını mutlaka okuyun. Fiyatlamalar boğa trendi için zayıf demişiz. Yani şu an yukarı yönlü bir hareket hesaplamalarda görünmüyor. Bakalım uzun vade hesaplamasını açtık. Dolar TL'de Şuradan da şeyi açalım. Zaten Ghost Fibo yanına trendi de eklediğimizde çok güzel olacak. Bakın buralarda zaten zorlanmış. Sistemde direnç olan bölge zaten bir problem olarak görünüyormuş. Ya da 8.73 bölgeleri. Şu an bu bölgedeyiz. Bu bölgeyi konuşursak 8.51, 8.53 demiştik Wave Slow hesaplamasına göre. Orta vadede bakalım neredeyiz? Hatta şunu şöyle 1 saatliğe, 4 saatliğe çekelim. Daha da yakından görelim. Şöyle de genişletelim. Baktığımızda geçiş bölgesinin hemen altı ve üstü bizim için önemli bir bant aralığıdır arkadaşlar. Bu da 8.51, yukarıdaki bant 8.51'e denk geliyor. Alttaki bant da 8.37'ye geliyor. Zaten 8.51 diye de ölçmüştü sistem. Eğer bunun üzerine atmazsak yukarı yönlü bir trendin başlaması söz konusu olmayacaktır. Burada önemli olan seviye 8.51 görünüyor. Bahsettiğimiz şekilde bakın 8.51 8.53 bandı önemli bir band. Şimdi dolar diyorum, ons altında 1765 bölgesi destek, boğa sezonundayız diyor ama. Bakalım ons altında boğa sezonundaymışız ve durum ne? 1765'i de destek olarak kullanabilirsiniz demiş. Sistemde uzun vade hesaplamasına bakın kaça denk geliyor? 1777 destek ve bakın burada zaten zorlanmış, üstüne atmış. Şu an buraları destek olarak kullanıyor. Peki biz Instagram'da ne demişiz? Fiyat algoritması çok zayıflamış durumda. Destek bölgesinde tepki hareketleri değerlendirilebilir demişiz. Yani fiyat bölgesinde kaçı vermişiz? 1765. Şimdi tekrar buraya geldim. 1777. Ne yapacaksınız hemen? Sistem size zaten, bu arada rakam yine küçük görünüyor da şunu büyütelim biraz daha. Evet, şimdi oldu. Şimdi 1777 buradaki desteğimi kullanayım yoksa diğer taraftaki mi? Orta vadeyi açacaksınız ve orta vadenin özellikle uzun vade etrafındaki destek bölgesine bakacaksınız. Kaç diyor? 1757. O zaman biz şöyle bir şey kurmamız lazım, senaryo. Demek ki biz 1757 1765 bantlarında bir tepki bekleyebiliriz. Peki şu kısa vadeyi de açalım bakalım nereye denk gelecek? Kısa vadeyi açıyorum. 1767. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki altında bir zayıflık var ise bu bölgelerden bir tepki gelmesi lazım. Yani 57 ile 77 hatta 67 arasında, daha da küçültelim.
Şu bölgelerden bir tepki gelmesi gerekiyor. Hani biraz önce bahsettiğimiz şey de buydu. Yani şurada konuştuğumuz şey 65 bölgesi bir destek bölgesi. Bu bölgeden bir tepki gelebilir. 65'te 57 arası olarak bant seçmek gerekiyor. Şu an ons altındaki görünüm bu arkadaşlar. Yukarıda neresi var bizim için önemli olan? Kısa vadeyi kaldırayım. Yukarıda bizim için önemli olacak şey 1804 seviyesinin üzerinde kapanışlar yapması lazım ki yeni bir trendi konuşmaya başlayalım. Geldik diğerine, AUD USD olarak görünüyor. Bakalım. AUD USD ne demişiz peki? Ayı sezonunda ve 0.72 bandı. Ayı sezonundayız. Bunu unutmayalım ki zaten şuraya baktığınızda ayı sezonunda olduğumuzu anlayabilirsiniz ama hesaplama buradan gelmiyor. Onu söyleyeyim. Hesaplamalar daha geniş bir bant aralığından bakılıyor. Uzun vadeyi açtım. 0.72. Orta vadeyi açtım. Bakın nerede duruyor? Geçiş bölgesi. Peki bizim bu geçiş bölgesi nereye denk geliyor? 0.70 ila 0.71 bandı arasına denk geliyor. Peki şurada tekrar rakama bakalım. Ne demişiz? 0.722 direnç. Neresi 0.722? Şu yukarıda şu bölgeler. Demek ki trendin değişebilmesi için bir defa bizim bu geçiş bölgesinin üstüne atabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önceliğimiz bu. Hatta demişiz ki çok sert ve uzun süren bir ayı sezonu şu anda devam ediyor. 0.715 önündeki ilk direnç 0.715. Bakalım 0.715 nereye denk gelecek? Şöyle bakarsanız hani diyoruz ya burası bir kanal olarak kullanılacak. 0.715, 0.716 bakın. Her şekilde buranın üstüne çıkmamız gerekiyor AUD USD'de. Çıkamadığımız sürece aşağı yönlü trendini devam ettirecektir. Devam edelim. USD CHF bakalım. USD CHF diye bakalım. Ne diyoruz burada? Ayı sezonu ve 0.919. Bakalım ayı sezonundaymışız. Neredeyiz? Şimdi neredeyiz? Altta şu kırılımdan sonra üst banda kadar gidememişiz. Gücümüz yetmemiş. Aşağıya destek almamışız. Aşağısı 0.90 seviyesi. Ayı sezonunda olduğumuzu unutmayın. Şimdi bulunduğumuz bölgeyi tespit edelim. Peki neredeyiz? Zorlanacağımız bir yerde miyiz diye bakalım. Evet. Aslında güzel bir yerde durmuşuz. O da neresi oluyor? Tam geçiş bölgesinin altı ve üstü. Bu kesik çizginin olduğu yerin bir altı ve bir üstü. Ne yapması lazım? 0.915'in altına sarkmaması lazım. Bu bölgenin içerisinde olması gerekiyor. Şimdi bakalım şurada ne demişiz? 0.919 direnç. Direncimiz var mı burada? Evet, 0.919 gördüğünüz gibi şurada.
Bir 0.919 direncimiz var zaten. Bu da geçiş bölgesine denk geliyor. Ne yazmışız? Fiyat güçlenme eğiliminde 0.917 üzerinde kapanışlarda trendini değiştirmeye yeltenecektir. 0.917. Neresi? 0.917. Bakın görüyor musunuz? Tam da geçiş bölgesi. Yani bizim iki tane kritik bölgemiz var. 0.917 ve 0.919. Yani bizim için Wave bunu söylüyor. Ghost Fibo da size tam da bölgeyi gösteriyor. Biz zaten her zaman geçiş bölgesinin bir tık üstünü ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir pozitif algı olarak görüyoruz. Ama pozitif algı çıkacak demek değil. Fiyatların bu bölgede tutunması bizim için daha iyidir diyoruz. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim diğerine. USD Japon yeni. Ayı sezonunda yine. USD Japon yeni inceleyelim. Ayı sezonundaymış. Uzun vadeyi açalım. Bir nerede ona bakalım ilk başta. Evet. Bakın şurada önce bir bakalım. Ghost Fibo şurada kırılmış. Destek almış. Çok güzel. Yani kırılımdan sonra şu hareketleri unutmayın. Kırılımdan sonra mutlaka destek alması güzel bir şeydir. Aynı yeri ve tekrar gitmesi. En sevdiğimiz hareket bu. Ana direnç kırıldığında mutlaka burayı bir destek alsın istiyoruz. Şimdi aynısı tersi için de geçerli aslında. Burada bir kırılım gerçekleşti. Normalde düşüş teyit edilecekse şuradan gelip geri dönmesi, aşağı inmesi teknik olarak mümkün. Fakat o kadar sert aşağı inmiş ki tekrar burayı teyit etmemiş. Bu da boğa sezonunun, pardon, ayı sezonunun çok sert olduğunu gösteriyor. Şimdi ayı sezonundayız. Peki seviyelerimiz neresi? Eğer düşüş devam ederse uzun vadeli hesaplamada 108 bölgesi önemli. Yukarıdaki direncimiz 110 bölgesi. Şimdi ben bu iki rakamı aklımda tutup Wave'e bakayım ne demiş. 110 direnç. Peki 110 direncimiz midir? Evet, hala 110 direncimizdir. Bu arada bu ikisinin hesaplaması, yani HGvtrade Wave'in hesaplamasıyla Ghost Fibo hesaplaması aynı değil. Ama matematik aklın yolu birdir der gibi trendi size söylerken benzer yerlere denk geliyor. Ne demiş? Fiyat algoritmalarında yataylık söz konusu. Direnç üstü veya altındaki kapanışlar trendi netleştirecektir. Şu an net bir şey söylemiyor o zaman fiyatlar bize. Biz neye dikkat edeceğiz? Orta vadeyi açacağız. Bu noktada orta vadeyi açacağız ve şuna bakacağız. Destek direnç bölgesi. Bakın şu bölge. Hani bir altını bir üstünü alın diyorum.
Şimdi şurası bir dalgalanma bölgesi olacak. Şu an bizim için 109.737 üzerinde kalması en azından bu düşüş bandının bitmesi için bir sebeptir, başlangıçtır. En azından bir başlangıçtır. O zaman biz 109.737'yi, hatta biraz sabrımız varsa bir alttaki desteği 109.547'yi burada kriter almalıyız. Bunun altına sarkarsa tekrar ayı sezonu sertleşebilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Gelelim USD Japon yeninden sonra GBP USD. Hemen bakalım ne durumdayız diye. Ve burada ne demişiz? Yine burası da ayı sezonunda görünüyor. Ayı sezonu uzun süredir devam ediyor demişiz. Bu bölgelerde dinlenme eğiliminde, bakalım dinlendiği yer nereye denk gelecek? 1.36 1.37 bandı. Şimdi dinlenme bölgesi nereye denk gelecek? Hem orta vadeyi hem uzun vadeyi açtım. Şimdi aslında problem neresi? Hemen onu göstereyim. Bir karar bölgemiz var ve bu karar bölgesini kırmış olması iyi bir şey değil. Bu çok zor olması gereken bir şey. Bu kırılmış ve bu kırılımdan sonra bir dinlenme eğilimi demiş hgvtrade Wave. Bu bölge nereye kadar çekilebilir? 1.35 bandına kadar çekilebilir arkadaşlar. Niye? Ana destek, ana direnç kırılınca burası bir kanaldır çünkü. Bu bölgelerin içerisinde bir salınım yapabilir. Şimdi 1.35 yani 1.357 seviyesi destek olarak kullanılabilir. Yukarıda öncelik 1.367'nin geçilmesidir. Öncelik 1.367'nin geçilmesi. Peki ne demişiz orada biz? 1.364, 1.372 dirençleri var. 1.372 bir üstte. 1.372, hatta kısa vadeyi de açalım bakalım. Bakın 1.362. Bu seviyeler bizim için önemli olacak. Dediğim gibi 1.35'e kadar sarkması mümkün teknik olarak. Fakat yukarıda 1.367'yi kırmadığı sürece trendin değişimi hakkında bir şey söyleme şansımız yok. Yine buradaki açıklama kısımlarını okuyabilirsiniz. Euro USD'ye bakacağız arkadaşlar. Euro USD'ye bakacağız. Şimdi Euro USD için ne demişiz bakalım. Ayı sezonunda 1.17. Ayı sezonu nerede tutunuyor bakalım. Orta vadeyi açtım. Uzun vadeyi açtık. Uzun vadede yakın bir bölgeye denk gelmiyoruz. Şöyle geldik. 1.15 1.18 bandında geziyor şu an. Baktığınızda şurada kırılım gerçekleşmiş ve aşağı kadar bir düşüş olmuş. Orta vadeye bakalım nerede tutunmaya çalışıyor. Evet.
Yani tam bizim konuştuğumuz yerler. Geçiş bölgesinin altı üstü kanaldır, bunu unutmayın. Bakın ilk tutunma yeri, yani bir düşüş olduysa bu düşüş burada tutunmalı. Geçiş bölgesinin bir altında teknik olarak tutunmalıdır. Tutunmuş, devam etmiş. Devam etmiş, buradan yukarı çıkmış. Bakın gene gelmiş, tutunmuş. Burada tutunması lazım ve trend değiştirmesi lazım. Değiştirmiyorsa aşağı doğru kayar. Şimdi zaten bakın bu düşüşten sonra birinci tutunma çabası, ikinci tutunma çabası ve sonra aşağı gitmiş. Ha, buraya kadar sabrımız var mı? Var. Burada bir destek tepkisi her zaman bekleriz. En kötü ihtimal 1.16 seviyesi. Peki şu an sistemde hgvtrade Wave ne diyor bize? Tekrar bakalım. 1.17'yi aşmalısınız diyor. Yani hatta satış baskısı devam ediyor. 1.169, 1.169, 1.169 bakın bu seviye aşılmalı diyor. 1.169 tam da kapanış fiyatını hesaplamış. 1.17 seviyesi. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Şu bölgenin içine tekrar girmemiz lazım. 1.17 yani 1.17 1.173 bölgesi, şu bölgenin içerisine giriş yapmamız lazım ki burası henüz trendin değişeceği bölge olmayacak. Burada trend güçlenmek için vakit harcayabilir, sıkıntı yok. Ama burası bizim için önemli bir seviye olacak. Devam edelim. Devam edemiyoruz. Bitirdik. Evet arkadaşlar, girip Instagram'da buradan borsa için de bakabilirsiniz. Forex için de bakabilirsiniz. Yani hikaye kısmında elden geldiği kadar zaten bilgilendirmeler yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz.